Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İstanbul Fashion Connection Fuarı'nda Wellalux firmamızın standındayız. Yanımızda firmamızın satış müdürü Murat Bey bulunmakta. Merhabalar Murat Bey.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle hayırlı fuarlar diliyoruz sizlere. Neler söylemek istersiniz öncelikle İstanbul Fashion Connection Fuarı ile ilgili?
Fashion Collection Fuarı ile ilgili çok daha güzel şeyler söylemek isterdik ama tabii ki elim bir afet yaşıyoruz şu anda. İçimiz kan ağlayarak burada devam ediyoruz. Görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Hepimizin birer görevi var ve biz de bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Fuar güzel. Bu hava şartlarında ve bu ortamda bizim umduğumuzdan daha güzel bir kalabalık görüyorum ben. İnşallah biz de böyle katkı sağlayarak devam edeceğiz.
Evet, ülkemiz için, bizler için, hepimiz için oldukça üzücü durumlar yaşanıyor. Bir an evvel bu sıkıntılı günlerin en az hasarla atlatılması dileğiyle diyelim ve Wellalux markasını okurlarımıza ve izleyicilerimize tanıtmanızı rica edeceğim ben sizlerden.
Wellalux markası 1982 kuruluşlu Mahmutpaşa orijinli bir firmadır, bir aile firmasıdır. Erkek giyim konusunda devam ediyoruz. İplikten başlayıp bitmiş ürüne kadar örme konularında uzmanlık alanımız. Yurt dışında ihracat yaptığımız gibi iç piyasada hem Wellalux markamızla hem de büyük kalburüstü en bilindik markalara da üretim yaparak hayatımıza devam ediyoruz şu anda. Ekonomiye katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, fuara katılma sebebimiz nedir? Bu fuardan neler bekliyoruz?
Fuara katılma sebebimiz ürünlerimizi prezente edebilmek, kaliteyi insanlarla buluşturabilmek, bizi bulamayan insanlara kendimizi göstermek, kendimizle buluşturmak, hacmimizi genişletmek.
Hazır giyim ve moda sektörünün ihracat oranlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ağırlıklı olarak sizlerin ihracat yaptığı ülkeler nereler?
İhracat yaptığımız ülkeler Almanya, İspanya, Fransa, Türkiye Cumhuriyetler, Kuzey Afrika ülkeleri, Arap ülkeleri hemen hemen 85 ile ürün gönderiyoruz. Pazardaki payı açısından da emek yoğun bir iş olduğu için istihdam açısından çok önemli bir sektör olduğunu düşünüyoruz. Ama biraz daha katkı sağlanırsa bu istihdamı desteklemek adına emin olun her bir ilmeğinde, her bir dokusunda çok ciddi emek var. Bu emeğin karşılığını alması temenni ediyoruz.
Sizin şu anda İFCO fuarında sergiliyor olduğunuz ürünleriniz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Ağırlıklı erkek stoğumuzda ürünler oluyor Wellalux markamızla beraber. İç çamaşırı hariç hemen hemen her tür ürünü bulabiliyorsunuz. Bir erkeğin gelip giyindiğinde Wellalux markasıyla kendini uyumlu, güzel bir şekilde ifade edebileceği her türlü ürünümüz var.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey. Sizlere buradan son olarak Fuar Dergi ailesine neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyoruz. İlgi gösterdiğiniz, geldiğiniz bu hava şartlarında, bu ortamda siz de bizler gibi görevinizi içiniz kan ağlayarak eminim yerine getiriyorsunuz. Ama hayat da devam ediyor bir şekilde. Dediğim gibi, daha önce de söylediğim gibi biz de desteğimizi bu şekilde sağlamaya çalışacağız.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.